Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Konumuz ikinci sınıflar için onluk ve birliklere ayırma. Öğrenelim. Ece ve sınıf arkadaşları okulun bahçesine 17 tane çam fidanı diktiler. Çam fidanlarının sayısını onluk ve birliklere ayırarak yazalım. Kaç tane çam var? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 tane çam ağacı var. 17'nin içinde kaç tane 10 var? Bir tane 10 var. 10. Kaç tane birlik kalıyor geriye? 10'un üstüne kaç eklememiz gerekiyor? 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Kaç tane birlik çam var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 17'de bir onluk 7 tane birlik vardır. 10 tane birlik bir araya gelince bir onluk oluşur. 10 tane 1. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane birlik bir araya geldiğinde bir tane 10 oluşur. Yani bir onluk oluşur. Bir onluk modeli bu. Bloklarla oluşturulmuş onluk modeli. Bu da birlik modeli. Bir onluk, bir tane birlik. Çam fidanlarının sayısını onluk taban bloklarıyla modelleyelim. Bir tane onluk vardı, 7 tane birlik vardı. Bir onluk, 7 birliği sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane birlik. Bir onluk 7 birlik 17 yapar. 17 rakamla gösterilişi, okunuşu 17 şeklinde. Bir onluk 7 birlik. Abaküsle modellenen sayıları örnekteki gibi bulup noktalı yerlere yazalım. Bakalım örneğimize. Onlukta 2 tane boncuk var. 2 onluk, 3 birlik. 2 onluk, 3 birlik, 2 tane 10 kaç yapar? 10, 10, 20 yapar. 20, 3 birlikte 1, 2, 3 yapar. 23. 23 şeklinde okunur. Kaç onluk var sayalım. 1, 2, 3, 4. 4 onluk var. Kaç tane birlik var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 birlik var. 4 tane 10 kaç yapar? 10, 20, 30, 40. 4 onluk 40 yapar. 6 birlik daha 46 yapar.
Onluklarımızı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 onluk, 1 birlik. 6 onluk kaç yapar? 10, 20, 30, 40, 50, 60 yapar. 61. Bir birlik daha 61 yaptı. Boşlukları örnekteki gibi tamamlayalım. Bakalım örneğimize. 97 sayısı 9 onluk 7 birlikten oluşur. 97, 9 onluk 7 birlik. 53'te kaç onluk var? 53'te 5 onluk, 3 birlik. 5 tane 10, 10, 20, 30, 40, 50 yapar. 5 onluk, 3 tane de birlik. 53, 53. 2 onluk, 5 birlik kaç yapar? 2 tane 10, 10, 10, 20. 5 de birlik, 1, 2, 3, 4, 5. 10, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 2 onluk, 5 birlik, 25 yapar. 6 onluk, 4 birlik kaç yapar? 6 tane onluk. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4 tane de birlik. 1, 2, 3, 4. Şimdi hepsini sayalım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 61, 62, 63, 64 yapar. 6 onluk, 4 birlik. Onluk birlik etkinliğimiz burada bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.